Herkese günaydınlar. Ben Bora Öztürk. Bugün 5 Nisan Pazartesi, Nisan ayının ilk işlem haftasına giriş yapmış bulunmaktayız ve hemen takvimimize şöyle bir göz atalım. Takvime bugün bakacak olursak aslında geçtiğimiz haftanın kapanışındaki senaryonun bir benzeri. Önümüzde tatil sebebiyle şu an piyasalarda, daha doğrusu tatil sebebiyle değil, piyasalar şu an hala sonraki Paskal'dan sonraki pazartesi olduğu için tatil durumunda ve sadece bugün saat 17'de dolar tarafından, ABD tarafından imalat dışı satın alma müdürleri endeksi PMI verisi açıklaması gelecek ve bir önceki beklentiye göre daha yüksek açıklama bekleniyor diyebiliriz. Ama bu hafta özellikle yine önemli bir hafta diyebiliriz. Çünkü bugünle sadece haftayı değerlendiremeyeceğiz. Salı gününe bakacak olursak, salı günü sabah saatlerinde Avustralya doları tarafından faiz açıklaması gerçekleşecek ve dolar verisiyle birlikte günü kapatacağız. Çarşamba günü sterlin, Kanada doları ve dolar tarafından yine beklenen önemli açıklamalar var ve özellikle çarşamba gününün piyasaya etkisi yüksek olacak diyebiliriz. Çünkü hem ham petrol stokları gelecek, hem sterlin tarafından PMI verisi gelecek, hem de Fed tarafından toplantı tutanakları açıklaması olacak. Ve hemen ardından Perşembe günü de Fed Başkanı Powell'ın konuşması ve daha da önemlisi, daha doğrusu Fed'den önemli değil ancak bir önceki haberlere göre daha da önemli bir gün olmasının sebebi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek dolar tarafından ve beklenti düşük. Bu da dolardaki yükselişin değerlenmenin devamı niteliğinde olabilir ve ardından Fed Başkanı'nın konuşmasını takip edeceğiz ve Cuma günü istihdam değişikliğiyle Kanada doları ve dolar tarafıyla yine haftayı kapatmış olacağız. Ve gelelim önemli haber başlıklarına. Yurt içi piyasalarda dikkatler enflasyon verisinde haber başlığımız. Yurt içi piyasalarda gündemde ilk sırada enflasyon verileri var ve küresel piyasalarda Paskalya tatili dolayısıyla işlem hacimlerinin düşük kaldığı görülürken dolar endeksi de yükselişine devam ediyor. Ve özellikle altında tabii ki dolara bağlı olan değerlenmenin altın üzerindeki yansımasını yine görebiliyoruz ve altında ekonomik toparlanma endişesi, altın fiyatları yatırımcıların ekonomik toparlanmaya dair beklentileriyle yeni haftaya yine düşüşle başladı ve piyasa katılımcıları Joe Biden'ın 2.25 trilyon dolarlık harcama paketiyle ilgili tartışmaları da yakından takip ediyor. Ve geçen hafta %1.66 seviyesine kadar çıkan 10 yıllık tahvil faizlerinin, evet 10 yıllık tahvil faizlerinin ekonomik toparlanmaya dair görünümün iyileşmesiyle yeniden 1.71 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Tabii ki bunun en büyük yansıması majör paritelerde dolara karşı olan paritelerde düşüş ve ons özellikle emtia grubunda Ons ve gümüş üzerinde de satış baskısının devamını beraberinde getiriyor ve son 2 haftayı kayıpla kapatan altın yılın ilk 3 ayında kayıpla kapatarak en kötü yıl başlangıç performanslarından birini gerçekleştirmiş oldu. Sene başından bu yana %9'dan fazla değer kaybeden ons altın ekonomik toparlanmaya dair işaretlerle yeni haftaya da %0.24 ile 24 düşüşle başlangıcını yaptı. Bakalım, takip edeceğiz. Hafta boyunca önemli verilerle birlikte ons ve gümüş tarafındaki hareketler yakından izlenecek. Ve diğer haberimiz petrol. OPEC artı sonrası petrol fiyatları düştü. Petrol fiyatları OPEC artının üretim miktarını arttırma kararıyla düştü. Petrol fiyatları OPEC artının gelecek aylarda üretimi arttırma kararı alması ve Suudi Arabistan'ın Asya'daki müşterileri için teslimat fiyatlarını yükseltmesiyle geriledi ve aslında petroldeki dalgalanmanın devam ettiğini söyleyebiliriz ve sürekli her açıklama yükselişi, bir açıklama yükselişi öngörürken bir gün sonraki açıklamayı da açıklama ise düşüşü destekliyor. Yani çok karışık açıklamalar petrol üzerinde devam ediyor. OPEC artının üretim arttırma kararı piyasanın toparlandığına duyulan güvenden ziyade bir uzlaşı. Rusya'ya verilecek bir taviz daha koalisyon içerisindeki uyumu bozabilir olarak özetlenmiş ve OPEC'ten yapılan açıklamaya göre 23 ülkenin Aralık 2020'de aylık yarım milyon varil üretim artışı kararına işaret edilerek gelecek 3 ay süresince günlük 500 bin varili aşmayacak şekilde artış yaptığı bildirildi. Bakalım ertesi gün bunun tam tersi bir haberde açıklayabilirler. Yaklaşık 2 aydır bu şekilde süregelen bir açıklama silsilesi var petrol tarafında. Ve ABD'de aşılamada yeni rekor kaydedildi. Hafta sonu yayınımızda da bundan bahsetmiştik. Özellikle ABD'de günlük ortalama aşılama sayısı 3 milyona yükseldi. Çok ciddi bir rakam. Ülkede cumartesi günü 4.1 milyon doz aşı uygulandığı açıklandı. Böylelikle günlük bazda en yüksek aşılama sayısı kaydedilmiş oldu ki ekonomik beklentilerle iyimserliği destekleyen aşılama hızında da yeni rekor seviye bu şekilde kaydedilmiş oldu. Gelelim teknik grafiklerimize ve Euro dolarla bir başlangıç yapalım. Günlük ve 4 saatlik takibimizin devam ettiği Euro dolarda günlük olarak beklentimiz önemli destek bölgesi ve direnç hattı altında satış hareketinin 1.1687 ve 1.1725 bölgesine kadar gerçekleşmesi yönündeydi. Ve şu an itibariyle baktığımız kadarıyla bölgeye temas ardından 4 saatlik orta vade grafikte yükselişin bu bölgeden geldiğini, ancak yatay direnç hattı 1. 2. 3. ve 4. temas niteliğinde aynı zamanda aynı zamanda direnç bölgesi de bu bölgede bulunmakla birlikte tabii ki alımların önünde büyük bir engel teşkil ediyor. Muhtemelen buradan yükselişler de gelecek olsa sert hareketlilik olması benim beklentim. Tam tersi durumda satış baskısıyla birlikte hareketlenecek olursa tekrar aşağı yönlü hareketlerde destek bölgesinin içinde bir fiyat hareketliliği takip edebiliriz ve günlük grafikte aslında 1.1687 Mevcut harmonik yapıyla bir düzeltme ihtimali olan paritede tamamlanma seviyesi olarak görünüyor. Ve gelelim sterlin dolar grafiğimize şöyle bir bakalım. Sterlin dolar grafiğimizde aslında hala önemli direnç bölgesinin altında olduğumuzu görüyoruz ve dolar tarafındaki pozitif ayrışma aslında sterlin tarafında da hala satış baskısını beraberinde getiriyor diyebiliriz. Ve burada yükselişlerin başlayabilmesi için daha önce de belirttiğimiz gibi birinci, ikinci, üçüncü temas niteliğinde olan bölge ve daha öncesinde direnç olarak yer etmiş ve önemli bir bölge durumunda şu an itibariyle ve bölge üzerinde 4 saatlik kapanışlarla fiyatın, alımların hızlanacağını öngörebiliriz teknik olarak ve bölge altında da satış baskısı devamında 1.3683 ve 1.3644 günlük seviyenin tamamlanması bakımından takip edilebilir. Dolar Japon yeni grafiğimize bakacak olursak, dolar Japon yeninde de aslında günlük olarak önemli bir yükseliş serüveni devam ediyor. Yatay destek hattı üzerinde ve önemli bir destek bölgesi, direnç destek dönüşüm bölgesi üzerindeki fiyatlama sürüyor. Hemen üzerimizde 111.715 direnç seviyemiz takip edilmek üzere bekliyor ve buradaki yükselişin devamıyla özellikle 110.348 ara destek bölgesi altında herhangi bir satış baskısı olmaksızın yükseliş bu bölgeden yükselişle birlikte devam edecek olursa 111.735 direnç seviyesini takip edebiliriz. Ancak uzun süredir güzel bir yükseliş kaydettiğini görebiliyoruz ve özellikle yatay destek hattı üzerinde kaldığımız sürece de bu yükselişin devamı muhtemel olacaktır. Hemen altımızda 109.351 ile önemli bir destek bölgesi de olduğunu unutmamak lazım. Eğer buradan bir satış baskısı gelecekse muhtemelen bu destek hattı ve destek bölgesini kırmak üzere gelmesi gerekir ve bunun da ciddi bir hacimle gerçekleştirilmesi gerekir. Aksi takdirde yükseliş yönünde hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve gelelim dolar TL grafiğimize. Dolar TL grafiğimizde özellikle piyasa açılışı öncesi fiyat 8.04 bölgesinde beklemedeydi ve piyasa açılışıyla birlikte yükselişlerin gelmesi durumunda bölge üzerinde özellikle 8.27 ve 8.23 bölgesi direnç hattından dahi daha önemli bir engel demiştik ve fiyat tam olarak bu bölgeden tepkisini almış. Henüz bölge altında, bölge üzerinde kapanış gerçekleşmesi durumunda alımların hızlanacağını ve 8.57'lere kadar devam edebileceğini dile getirebiliriz. Teknik olarak bu da mümkün. Ancak bölge altında kaldığımız sürece de tekrar satış baskısıyla ilk olarak takip edebileceğimiz seviye 8.04 olabilir. Çünkü destek bölgesi ve son yükseliş hattı hareketi bu bölgeden gerçekleşti. Bunun yanı sıra eğer beklentimiz doğrultusunda satış baskısı gerçekleşecek olur ve yatay destek hattı ile birlikte 7.98-8.04 destek bölgesi altında 4 saatlik kapanış gerçekleşecek olursa olası bir trend dönüş durumu için takip edebileceğimiz Mevcut yapı bahsettiğimiz üzere tamamlanacak olursa 7.54'lere kadar geri çekilme imkanının olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii ki bu senaryomuz yatay destek ve destek bölgesi altındaki 4 saatlik kapanışla mümkün olacaktır. Ve gelelim DAX grafiğimize. 4 saatlik ve günlük grafikten takibimiz devam ediyordu DAX'ta ve 4 saatlik grafikte aslında günlük olarak ulaşmasını beklediğimiz seviyeye ulaştı. 4 saatlikte güzel bir yükseliş kanalı mevcut ve şu an itibariyle yükseliş kanalının üst bandının 3. teması durumunda ve 15.184 seviyesi tamamlanmış görünüyor. Bölge üzerinde alımlar devam edecek olursa 15.420'ye kadar bu hareketin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ama aksi takdirde direnç hattı ve mevcut seviyenin devamında bir geri çekilme yaşanacak olursa ilk etapta 14.962 ve 14.804 destek bölgeleri, destek seviyeleri takip edilebilir. Evet, ons grafiğimize bakacak olursak az önce de haberlerimizden dile getirdiğimiz gibi aslında dolar tarafındaki tekrar yükselişin, değerlenmenin ons üzerinde de baskı oluşturmaya devam ettiğini okumuştuk ve şu an için grafikte de önemli bir direnç bölgesinde 3. temas direnç hattında takıldığını fiyatın görebiliyoruz. Hatta şöyle bir, evet, şu şekilde yapacak olursak daha doğru olacak. Ancak bölgenin hemen üzerinde de günlük olarak çok ciddi bir direnç bölgesi mevcut. Bu direnç kanalının üzerinde günlük kapanış olmadığı sürece yükselişlerin sağlıklı bir şekilde devam etme imkanı biraz zor olacaktır ve özellikle dolar tarafındaki ve tahvil faizlerindeki volatilite, yükseliş bitmediği sürece ons ve gümüşte yükselişin kolay kolay başlaması zor diyebiliriz ve şu an gördüğümüz kadarıyla zaten günlük grafikte çok önemli bir direnç bölgesinin altındayız ve burası çok uzun süreler test edildi. Seri bir şekilde tekrar aşağıya doğru satışla destek bölgesine kadar indi. Ve 4 saatlik grafikte özetleyecek olursak eğer direnç hattının üzerinde 4 saatlik kapanış yükseliş yönlü hareketin başlama sinyalini verebilir. Ancak bu bölge 1765 ve 1742 günlük anlamda, yani orta uzun vade olarak önemli bir direnç bölgesi olmaya devam ediyor. O yüzden bölgenin üzerinde fiyatlamalar gerçekleşmediği sürece alımların gelmesi bölge altında zor olacaktır diyebiliriz. Aksi takdirde satış baskısı devam edecek olursa 1700 seviyesi ara destek bölgesi olarak ve 1683 seviyesi de ana destek bölgesi olarak takip edilebilir. Ve Brent grafiğimize şöyle bir bakalım. Brent grafiğimize 4 saatlik önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu dile getirmiştik ve bir takoz formasyonu aslında burada trend dönüşünü beraberinde getirebilir ve burada aktif verdikten sonra seviye üzerinde kapanış 4 saatlik olmadığı sürece beklentimiz 61-65 yapının teknik hedefi olarak takibimizde olacaktır. Bölge üzerinde kapanışlarla 67 ve 68 bandına doğru tekrar bir yükseliş seviyesi hareketi gerçekleşmesi muhtemel.
Ve endeks turumuz şöyle bir başlatalım bakalım endekslerde durum neler. Ve SP500'deki yükselişin devam ettiğini görmüştük ve günlük 4 saatlik grafikteki bu baskı devam ediyor. Baskının sürmesiyle ve özellikle destek bölgesinin üzerinde kaldığımız sürece 4070 ve 4122.4 seviyesini takip ediyor olacağız. SP500'ün hemen ardından Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq grafiğimizde de aslında düşüşü buradaki bölgenin kanal altındaki hareketinden itibaren takip etmeye devam ediyorduk ve günlük grafikten bakacak olursak günlük grafikte de aslında önemli bir direnç bölgesindeyiz. Bu bölgenin 4 saatlik grafikte üzerinde kapanış gerçekleşmiş olsa da çok hacimli kapanışlar olmamasından dolayı alımların ancak bu bölge üzerindeki günlük kapanış ardından hızlanacağını söyleyebiliriz. Bölge altında kaldığı sürece de tekrar satış baskısıyla destek bölgesine kadar geri çekilme durumu söz konusu olacaktır. Ve son olarak Dow Jones grafiğimizi kontrol edelim. Dow Jones'ta da 4 saatlik bir beklentimiz vardı ve 4 saatlik olası çift tepeye karşı bölgenin altında kaldığımız sürece teknik olarak yapının hedefi 32.346.8. Ancak buradaki yatay destek hattının da kırılmasıyla birlikte hacimli satış baskısı gerçekleşecek olursa 30.924'lere kadar bir düşüş hareketi de beraberinde gelebilir. Diğer senaryomuzda bölge üzerinde 4 saatlik hacimli bir kapanış alımları hızlandıracak ve hemen üzerimizdeki direnç seviyelerine kadar hareketi devam ettirebilecek potansiyele sahip olacaktır diyebiliriz. Ve evet, aslında önemli bir haftayı geride bıraktık. TDI haftası ve bu haftada aslında hem Powell'ın konuşması hem de toplantı tutanaklarının açıklanması tarafında önemli veri açıklamaları bizi bekliyor olacak. Haftanın ilk günü olması dolayısıyla ve Paskalya sonrası tatilin devam etmesinden dolayı volatilitenin düşük olma imkanı var. Öğleden sonra saat 3'te soru cevap yayınında biraz daha rutine binmiş bir piyasayı birlikte incelemeye devam edeceğiz. O saate kadar herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.